Kaçtı. Geleceğim ki. Geliyorum. Bro oyun ölmez kanka. Ama tabi durduk yere diyorum. Tamam sen öldün şimdi. Tek. Aha Ender. Ender Pearl var. Yes. O zaman alırım kanka. Ender Pearl'ün ben benim olması lazım. Tamam beyler, şimdi şu oyuncuyu gebertme zamanı artık. Zaten oyuncu durmadan <laughs> kaçıyor oraya. Heh. Oo, maşallah kanka, yeni ok mu satın aldın kendine? Hayvan geber. Tek. Oha bir de tek mi kalmıştık lan? Kolay. O zaman basit. Yok beyler hala proyum lan ben. Ama tabii şu pirate var ya. O pirate aynı şu senatörü gol kadar oynuyor be. Hileci bu da. Yok yani kılıçla bana tek atamaz. Hile. Yok be, onun kılıcı olmasaydı, benim güzel bir kılıcım olsaydı onu yenmiştim ya. Belki. Belki yenmiştim. En son onun on canı falan kalmıştı. Yani beş kalbi kalmıştı işte ya. Hayvan gibi vurdu bana. Öyle öldüm. Tamam. Hadi abi. Ver. Tamam. Tamam şöyle duralım. Beyler e, iyi ama sadece benim ateş boyutu ihtiyacım var. Ondan sonra herkesi bitiririm. Oo, bu arada basmadım sandım be. Tamam. Şöyle takalım bunu da. Sonra şöyle kafamıza atalım ve başlasın. <laughs> Haha kendisi öldü. Neyse beyler. Aha Ender sandığı çalmaya gitti üstüne de. Neden ya? Ama bir de çalındı bu da. Bu da bir çalınması olacak. Neyse beyler hemen devam. Hemen. Ya beyler bir de bana nişan alacak ya. Nişan alma bana. Tamam ya, açamıyorum derken. Neden açamıyorum? Aa dur. Senin geldiğin şimdi fark ettim kanka. Seni öldürmem lazım o zaman. Senin gelmeni istemiyorum. Tamam. <gasps> Aa! Hayır geldi. Ha nope. <laughs> Kendisi mal. Yok be, kendisi şapşal gibi öldü. Mal. Nop oldum belli. Tamam beyler şöyle alalım şunu elimize. Sonra alev. Güzel. Tamam beyler alev en iyisidir. Yok beyler gelirsin bittim. Evet geliyor. Bana doğru geliyor beyler. O zaman öldüm ki. Ya beyler geliyor. Gel lan buraya. Ha salak lan. Vur. Lan bu kaç. Ana öldüm. Beyler kaçıyorum ben. Şimdi öldürme zamanı. Oo vuruyorum sana. Nasıl vuruyorum sana. Öyle. Oha beyler çok güzel koydum ben buna. Ben buna çok güzel koydum. Tamam mı?
Uf. Efsane. Kolay lan. Ölsene artık. Ha, kolaydı. Basit. Aha beyler, bunun bir kılıcı var. Güzel. Şimdi gel bakalım. Beyler son iki oyuncu kaldı. Onları da bitirelim sonra görüşelim mi artık ya? Belki uzattık sanki biraz. Biraz uzatmış olabilirim. Aha beyler oyuncuyu öldürdü. Yakıyor ama ya. Onun kılıcı yakıyor. Onun kılıcı beni yakıyor. Basit. Ye boy. Haha salak. Yok be, nope belli zaten. Nope. Kolaydı. Neyse be, son bir tur yapalım. Cılanik gelirse. Tamam Cılanik. O zaman bir tur yapalım sonra yeter. Yok beyler ben herkesi tek hallediyorum lan. Ben bu kadar pro olduğumu beklemezdim. Kaç gündür oynamıyorum, unuttum sandım, hala unutmadım. Efsanevi pro oynuyorum hala. Şöyle takalım da biraz unuttum tabii takmayı. Aha beyler ne çıktı? Ateş boyutu güzel. O zaman şimdi biraz kolay işim. İşim biraz kolay. Tamam. Yok be ya, zıplarken bile hala vuruyorum ona. Çok güzel koydum herkese. Beyler ne çıktı? Ama neyse iyi bu da. En azından biraz bitirebilirim herkesi. Herkesi biraz yutabilirim. Yudum yudum öyle. Evet beyler sesim yine gitti. Sesi açmam lazım. Ya beyler kasıyor işte, ondan yapamıyorum. Ah, beyler tamam. İşte bu. Yenilenme. Tamam kolay. <laughs> Tamam. Aha beyler bu da nişan almaya çalışıyor bana. O zaman ben bunu da öldüreceğim. Bu da ölmeye mahkum. Tamam ya koysana. Heh. Sen bittin kardeşim şimdi. Sen bittin lan. Göremiyorum seni. Oh. Beni gebertiyordu. Yok be yere saklanmam lazım yine. Yok be yere oyun kastı. Bana ne, oyun kasıyor işte, ondan ölüyordum ben. Hah öldüm yine. Hilesin. Hilesin. Beyler iki tur daha yapacağım sonra. İki tur daha ya da bir tur. Öldüreceğim lan. Ya beyler bu çocuk salak işte. Bu çocuk nobun teki, tamam mı? Beni boş yere öldürdü. Salak ya, sen nereden çıktın? Ya senin orada olduğunu da fark etmedim be. Sen çok saçmalıkla öldürdün beni, bana ne? Ender Pearl'ümü de almadım, sen boş yaptın.
Hile oyun ya. Aha beyler. İşte ben yirmi sekizinci sezonda en pro oynadığım kılıçlardan birisi Ateş Boyutu üç geri tepme iki. Evet beyler, en pro oynadığım kılıç da buydu zaten. Evet beyler, yine bu çıktı. Hepsini bitirdim o zaman demek istiyorum. Yok beyler ya, o zaman kolay. Kolay olacak. Tamam beyler, şimdi şunu ışınlanalım. Işınlansana. Ha, ölecektim bir an ya. Işınlanmadı durmadan. Tamam beyler, ne çıktı? Olamaz. Olamaz beyler ya. Ama şimdi bittim işte. Kaç. Oh. Ölüyordum. Ya beyler of. Bu ne? Beyler göz. Ye boş. Bitti. Gel bakalım. Sen gel bakalım. Geber. Kolay. Beyler tamam ya. İşim şimdi çok daha kolay. Kolay. Lan seni yutmaz mıyım sen? O sen hile yapıyorsun. Oğlan o nasıl bir vuruş? Yok yani hilesin sen gerçekten. Tamam kolaydın sen de. Ya böyle aha ölmüş derken tamam. Sen gel. Sen hilecisin çünkü. Sen hileyle beni öldürüyordun. Seni gebertmeye mahkumum artık. Seni gebertmeye... Hah kolaydın. Hadi tamam beyler bir tur daha. Çünkü bu çok hızlı bitti. Kolaydı. Ya beyler derken Bone her gün çıkacak artık. Of. Ya Bone sevmiyorum ben. Ya böyle Bone de hileyle yutuluyorum ya. Bone çok hilecilerin oynadığı yer neredeyse. Evet. Baksana ya, pelerini bile var. Pelerinler de hile yapıyor. Evet. Yok be, ben istemiyorum. Ama yine. Ya be çapraz yerdeyim ya. İstemiyorum işte bunu. Ben çapraz yer sevmiyorum diyorum. He tamam, Aqua. İyi, Aqua da iyidir beyler. Aqua güzel. Hep beyler. İlk, ilk defa gene Aqua ile oynayacağım. Gene. Evet, Aqua'yı uzun zamandır oynamıyorum. Tamam. Hadi bakalım. Bunu da yapalım böyle, sonra görüşelim ya. Bu kadar uzattık ki artık. Yani ben bu kadar uzatmayacaktım normalde. Epey bir uzattım yani videoyu. Tamam. Bu, bu da bitsin beyler, sonra yeter. Ne çıktı? Bir şey yarar mı? Yarar biraz. Tamam. Aa, ha geldi sandım bir an, gözüm öyle gördü. Gözüme tüküreyim o zaman. Neyse beyler. Oha beyler, harbi çok güzel bir ilgi yapıyor. Aha beyler bitti şimdi işte. Şimdi bitti. Beyler ateş boyutu ve üstüne de çok vuruyor. Güzel. Ah, tam şansıma ışınlandım oraya. Ve iyi ki büyülü elma. Beyler bitti ya, tamam mı? Büyülü elma yediğim zaman bitti.
Büyülme, büyülü elma yiyince herkes zaten ölmüş sayılacak. Beni yutmaları imkansız olacak çünkü. Ha bakın şunu geri teperim hem de ateş boyutu yaparım. Önemli zamanda kullanılır bu. Beyler tamam, ışınlanıyorum hemen oraya. Tamam kanka. Kolay kolay kolay. Kolay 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 kolay. Tek. <laughs> Ezik. Abi birisi lan nişan mı alıyor, ne yapıyor? Ha tamam, sen nişan almıyor musun? O zaman seni öldürebilirim. Kolay olacaksın yine. Kolay öleceksin. Oo, lan sana tek attım. O nasıl bir öldürülüş lan? Seni kolayca yuttum yine. Tamam beyler, oraya ışınlanalım. Oo. Sen gel bakalım. Kolay. <laughs> Herkese beleş elip yürütüyorum ya. Yok be, ben nasıl prolaştım direkt. Bir dakikada. Yok yani gerçekten bir turda prolaştık yine. Ben kendim başıma tek bir round bile yapmadım. Direkt prolaştık. Yine. Yok be, herkesi bir hava uçuruyorum, bir de hileyle gebertiyorum. Yok be, ben de hileci mi oldum anlamadım işte o zaman da. Tamam be, bunu da öldürme zamanı. Bunu hemen öldürelim. Oo sen sen hile yapıyorsun. Beyler bu hileydi. Oo, ne yapıyorsun lan? Ama bu hileydi. <gasps> Beyler lütfen. Oo beyler ağzını tüküreyim. Az kalmıştı lan ölmeme. Lan o neydi? Hileci. Yok beyler, gerçek hileydi bu. Ya beyler bak, bu da nişan alıyor yine. Ben sana şimdi nişanı gösteririm. Gel bakalım. Gel buraya. Kolay kolay kolay. Tek. Oha beyler, herkesin ağzına tükürdüm lan. Ellerine verdim herkesi. Tek yani. Oh beyler ya. Çok güzel intikam roundu aldım. Çok güzel acımasız bir şekilde aldım. Neyse beyler, diğer bölümde şey yapacağız beyler. Diğer bölümde ee, şey Steve Manhunt otuz kişi beni kovalayacak beyler. otuz kişi diyorum bak. Dikkatli dinleyin. Tekrardan diyorum otuz kişi. Epey otuz kişi beni kovalayacak. Beni takip etmeyi bırakırlarsa tekrar otuz kişi koyup öyle yapacağım. Hile yapmayacağım beyler ama sadece Steve almak için yapmak zorunda kalacağım. Neyse beyler, diğer videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.